28.06.2025 ROBO TEK olarak Adana'dan Ali Bey'in lazer sensör hatasıyla bize geldi. Şu an lazerin söküm işlemlerine başlıyoruz. Gördüğünüz gibi yan taraftan içeriye doğru açtığımızda lazer üst kapağı açılmış olacak. Evet. Şimdi lazer sensör hatasıyla gelen özellikle Mop 2 Pro lazer sensör hatasıyla çok karşılaştığımız bir arıza şekli. Genelde bunlar toz birikmesi, sıkışmadan kaynaklı. Mesela cihaz herhangi bir yere giriyor, orada sıkışıyor ve hareket ediyor. Hareket edemediği için lazer kendine arıza çıkarıyor. Ya da herhangi bir darbe, üstüne basma ya da kalibrasyondan kaynaklı sensör hatalarından da oluşmuş olabilir. Şimdi gördüğünüz gibi cihazın lazer gözleri zamanla, kalibrasyon dediğimiz şey zamanla bu gözlerin etkisini kaybetmesinden kaynaklı. Zaten cihazlarda en önemli noktalardan bir tanesi anakart ve lazerlerdir. Şimdi lazerin söküm işlemine başlıyoruz. Müşterilerimize genellikle fazla bir ücret çıkmaması için lazerin tamir etmeye çalışıyoruz. Lazer olmazsa, tamir olmazsa en son çare olarak değişim işlemi yapıyoruz. Az önce kontrol ettiğimiz Ali Bey'in Mop 2 Pro'su lazer sensörlerini kontrol ettiğimizde tamir olma imkanının olmadığını gördük. Şimdi bu cihazı tekrardan geri toplayıp Ali Bey'e tekrardan yeni bir lazer takacağız.